Sayın Valim, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin? Hoş bulduk.
Allah'a şükür, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi şundan kurtulsak iyi olacağız ya.
İnşallah, hep duamız o zaten.
Kurallar uymalıyız. Herkesin destek olması lazım.
Tabii elimizden geldiğince yapıyoruz. Bak bu şeylerimizi astık buraya.
İyi yapmışsınız. Bu ev buluşmaları, akraba ziyaretleri, taziyeler, cenaze, bunlar en çok yayılma sebepleri. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim.
Nasılsınız?
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Vallahi şundan kurtulsak iyi olacak.
İnşallah hep beraber.
Bunun vebali ağır. Buna hepimizin destek olması lazım.
İnşallah.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
Koronayla uğraşıyoruz. Bundan kurtulsak daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah tez zamanda.
Herkesin kural uyması lazım. Herkesin bu mücadeleye destek olması lazım.
Doğrudur.
Bu ev ziyaretleri, akraba ziyaretleri, bunları yapmamalıyız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam var, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi koronayla uğraşıyoruz.
Aynen, hep beraber üretmeye çalışıyoruz.
Herkesin destek olması lazım. Kurallara uymalıyız.
Evet.
Bana ne dememeli.
Yap. He, ya maske veriyoruz yani bazısına.
Edin, etmeyene de
Kardeşim maske vereyim tak diyorum yani.
öyle.
Öyle.
Bir de bu ev ziyaretleri, akşam buluşmaları, aile ziyaretleri, akraba, cenaze, taziye yapmamalıyız.
Yo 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 yo. Yo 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 öyle toplantı yap. Yok. Yapanlara da çay içmeye toplananlara da söyleniyorum ben. İnanırsan valim.
İyi yap.
Selam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağlığınıza dua ediyoruz. Sizler nasıl?
Allah razı olsun. Vallahi bununla uğraşıyoruz. Herkesin destek olması lazım.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ev buluşmaları, akraba ziyaretleri, akşam buluşmaları, taziye, cenaze ziyaret, bunları yapmamalıyız. Yapanları da uyarmalıyız. Yani hatta gerekiyorsa ihbar etmeliyiz. Bu hepimizin mücadelesi.
İnşallah. Tabii tabii.
Herkesin destek olması lazım. Herkesin desteğine ihtiyacımız var.
Mutlaka.
Bakın özellikle kadınlarımızdan şunu istiyoruz. Bu ev buluşmaları, akşam ziyaretleri, bunu kadınlarımız önler. Sizden bu anlamda destek istiyor. Siz yapmıyorsunuzdur ama yapanları da uyarmalısınız. Koronayla uğraşıyoruz. Herkesin destek olması lazım.
Ben, tabii tabii.
Herkesin kural uyması lazım. Uymayanları uyarmalıyız.
Evet.
Başka çaremiz yok. Koronavirüs denetimlerimizi bugün de caddelerde, sokaklarda, toplumsal hareketliliğin olduğu bütün alanda sürdürüyoruz. Virüsten kurtulabilmemiz için hep beraber mücadele etmemiz gerekiyor. Bu mücadeleye inşallah hep beraber katılırsak, hep beraber kurallara uyarsak, eğer bu ev ziyaretleri, akraba ziyaretleri, komşu ziyaretleri, taziye ve cenaze ziyaretlerini yapmazsak, kurallara da sıkı sıkıya uyarsak inşallah bundan en kısa zamanda kurtuluruz. Bütün Osmaniyeli hemşerilerimden bu mücadeleye destek olmalarını, Osmaniye'den koronavirüsü atmamız, hep beraber dikkat etmemizle mümkün olacak. Kurallara uymadığımız sürece, hep beraber bunlara dikkat etmediğimiz sürece maalesef bu sıkıntı devam edecek.